Merhaba sevgili ikinci sınıflar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte HayatBilgisi dersinde buluşmuş olduk. Konumuz evdeki sorumluluklarımız. Konumuza geçmeden önce hoş geldin Aralık diyoruz ve hemen Aralık programımıza, takvimimize bakıyoruz. Henüz indirmediyseniz aşağıdaki linkler kısmından indirebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü oradan ne yapacaksınız? Sizlere verdiğimiz görev sayfalarını rahatlıkla görebileceksiniz. Soru Bankası'ndan görevlerimiz var. Sıfırdan ikiye tüm derslerden görevlerimiz var. Aynı zamanda da Taktikli Soru Bankası'ndan görevlerimiz var. Bunları konumuzu izledikten sonra ister hemen arkasından ister yarına güzelce şöyle cevaplıyoruz. Kafamız rahat bir şekilde, öğrenmiş bir şekilde ne yapacağız arkadaşlar? Hemen konumuzu halletmiş olacağız. O zaman bakalım evdeki sorumluluklarım konusunda bizleri neler bekliyormuş. Neler olduğunu, yani evdeki sorumluluklarımızın, görev dağılımımızın neler olduğunu öğreneceğiz. Sorumluluklarımızı yerine getirmenin önemini aynı zamanda öğrenmiş olacağız. Şimdi evimizde herkesin bir sorumluluğu var mıdır arkadaşlar? Evet vardır öğretmenim. Neymiş bakalım? Evdeki işlerin tek bir kişi tarafından yapılması oldukça yorucu ve yıpratıcıdır. Ev işleri aile bireyleri tarafından beraber yapılmalıdır. Diyelim ki bütün evin görevlerini anneye bıraktık. Ne olacak arkadaşlar? Nasılsa böyle bazen şey oluyor. İşte baba çalışıyor, anne çalışmadığı zaman diyor ki anne bütün evin işleriyle ilgilensin. Emin olun arkadaşlar, ev işleri dışarıdaki işlerden daha zor. O yüzden anne çalışmıyor ya da işte baba aynı şekilde baba çalışmıyor diye bütün görevleri tek bir kişiye yıkmamalıyız. Mutlaka iş bölümü yapmalıyız ve herkes görevlerini tamamlamalı. Hep birlikte görevlerimizi yaparsak daha az yorulur ve hep birlikte daha çok vakit geçirmiş oluruz. Evdeki sizlerin sorumlulukları nelerdir bir bakalım. Ne yaparsınız arkadaşlar? Güzelce şöyle sabah kalktınız, yatağınızı toplarsınız. Sonra dolabınızda eğer bir dağınıklık söz konusuysa güzelce bir dolabınızı düzenlemeniz gerekir. Sonra ne olur? Şöyle ödevlerinizi yaptınız, akşam yemeğini yediniz, hemen oyuncaklarınızla güzelce oynadınız ve işiniz bitti. Ne yapacağız? Hemen arkasından oyuncaklarımızı toplayacağız ve ödevlerimizi yaptıktan sonra da dağılan masayı hemen düzenleyeceğiz arkadaşlar. Sadece peki kendi çalışma masamızı mı? Sadece bu şart değil arkadaşlar. Eğer ev ortamında ailece birlikte kahvaltıya ya da sofraya, akşam yemeğine oturduysak o masanın toplanmasında da yine bizlere de görevler düşüyor. Hep birlikte toplayıp hep birlikte yiyebilelim. Aile bireyleriyle birlikte masayı kurar. Bakın az önce bahsettiğim gibi birlikte toplarız. Sorumluluklarımız bizim yaşımıza uygun olmalıdır. Şimdi masaya da gidip de arkadaşlar şöyle kaynar çorbayı da tabii ki de çocuklar getirmez. Yaşımıza uygun olan görevler bize verilmelidir ve bizler bu görevleri yapmanız ne gibi? Mesela ekmek kesilmiştir, anne babamız kesmiştir.
Bize diyebilir ki bu masaya Tonguç'cum masaya ekmek götürür müsün? Bakın Tonguç ne güzel kendi yaşına uygun olan şeyi, ekmeği getirmiş. İşte sürahi bardak gibi kırılabilen cam olan şeylerden de uzak duralım arkadaşlar. Ne yapacağız burada? Daha yaşımıza uygun, düşse de bize zarar vermeyecek görevleri üstlenebiliriz. Bu arada Tonguç'um dikkat et, bağcığın sökülmüş, ayağın takılıp düşebilir. Buradan da hemen ne yapmış olalım? Ayak bağcıklarımız söküldüğü zaman bağlamamız gerektiğini hatırlamış olalım. Aynı şekilde sofraya oturduk, birlikte yedik. Yine birlikte, nasıl ki birlikte kurduk masayı, yemekten sonra da birlikte toparlamalıyız. Hadi bakalım bununla ilgili güzel bir soru çözelim. Aşağıdakilerden hangileri bizim sorumluluğumuz olabilir? Bakın net sorumluluğumuzdur demiyoruz. Olabilir, yani yardımcı olabiliriz, yardım edebiliriz. Ne yapıyorlar arkadaşlar? Ütü. Ütü sizce bizim, yani çocukların sorumluluğunda mıdır? Hayır, değildir. O yüzden bizler bu tür cihazlardan, aletlerden uzak durmalıyız. Bakın ne yapıyor Tonguç? Oturduğu yerden şurada çekmecenin buradaki albümünün tozunu alıyor. Bunu yapabilir arkadaşlar. Eline küçük bir bez alıp şöyle etrafın tozunu alabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Yani hani eğer bu sizin görevinizse bunu kolaylıkla bir sıkıntı yaşamadan yapabilirsiniz. Kendi masanızın, çekmecenizin tozunu alabilirsiniz. Bakın ne yapmış Tonguç'cum, aferin sana. Yine kendi odasında dolabını düzenliyor. Dolaplarımızı düzenleyebiliriz, bir sıkıntı yok. Çöp atabiliriz arkadaşlar. Bakın ne diyorum. Biz sizin göreviniz, sizin sorumluluğunuz olmak zorunda değil ama bunları yapabilirsiniz. Ailenizle birlikte bir iş bölümü yapacaksanız eğer bunlar sizin yaşınıza uygun şeyler ama olmayan şeyler de var. Bunlara dikkat ediyoruz. Çöp kapının önündeyse ya da işte hemen bahçenin kenarındaysa bunları kolaylıkla atabiliriz ama diyelim ki eviniz burada. Kocaman şurada bir cadde var ama çöp kutusu burada. Tabii ki de evden çıkıp da gidip de böyle yolun karşısına geçip de çöp o zaman atmıyoruz. Yani bazen şartlara göre değişebilir arkadaşlar ama hemen kapının önündeyse ya da bahçenin içerisindeyse atabiliriz. Ama böyle yolun karşısına geçeceksek bunu yapmamamız gerekir. Burada ne var? Çamaşır makinesine çamaşır yıkamak. Tabii ki de bu çocuğun görevi değildir. Aman arkadaşlar dikkat, bunlardan uzak duruyoruz. Çünkü dokunmatiktir, tuşludur, dokunmamız gerekiyor, ayarlamamız gerekiyor, deterjan koymamız gerekiyor. Bunlar büyüklerimizin, aile büyüklerimizin görevidir, bizlerin değil. Odun kırmak yine arkadaşlar aynı şekilde balta elimizde olduğu için tehlikelidir ve bizlerin görevi değildir, büyüklerimizin görevidir. Burada gördüğünüz gibi Tonguç kahvaltıya domates hazırlıyor, domates kesiyor. Bu da yine bizlerin, çocukların görevi değildir. Çünkü bıçak kesici bir alettir ve bizlere zarar verebilir. O yüzden bu tarz görevler bizlerin sorumluluğunda değildir. Daha yapabileceğimiz, çocukların yapabileceği ve zarar görmeyeceği görevleri ev ortamında üstlenmeliyiz. Sorumluluklarımızı her zaman paylaşırız arkadaşlar. Evdeki işlerimizi bölüşürsek daha kolay ve daha hızlı bitiririz. Böylece tek bir kişiye fazla yük kalmaz ve herkes daha az yorulur.
Ve kalan vaktimizi de ailemizle şöyle yorulur, kalan vaktimizi de ailemizle geçirmeye ayırabiliriz. Düşünsenize bütün evin işlerini baba yaptığını bir düşünün. Ya da anne yaptığını düşünün. Fark etmez yani ebeveynlerinizden birinin yaptığını düşünün. Ne olacak o kişi? Çok yorulmuş olacak, çok bitkin olacak ve ne alacak? Bize vakit ayıramayacak. Ne televizyon izlerken keyifli olacak, hemen şurada şöyle kenarda köşede uyuyakalacak. Ya da oturup koltukta bir şeyler yaparken yapamayacak arkadaşlar. Çünkü diyecek ki ben yorul, yor, yoruldum. İşte yatmak istiyorum, dinlenmek istiyorum, ayaklarımı uzatmak istiyorum. Böylece ailece keyifli vakit de geçiremeyeceğiz. O yüzden iş bölümü oldukça önemlidir. Geldik evdeki kaynaklarımıza. Evimizde farklı farklı kaynaklar kullanırız. Nedir bunlar? Elektrik olur, gaz olur, ısıtmak için yakıtlar olur arkadaşlar, odun olur, kömür olur. Aynı zamanda işte su olur. Bunlar bizim neyimizdir? Evde kullandığımız farklı farklı kaynaklarımızdır. Evlerimizde günlük ihtiyacımızı karşılamak için elektrikli araç gereçler vardır. Nedir bunlar? Bulaşık makinesi. Elde yıkamamızı çok böyle kolaylaştırır. Elde yıkamamıza gerek kalmaz. Makineye atarız, o bizim yerimize yıkar. Aynı zamanda neyden tasarruftur biliyor musunuz bulaşık makinesinde bulaşık yıkanması? Sudan tasarruftur. Çünkü çeşmeyi açıp bulaşık yıkamak çok fazla su akmasına sebep olur. O yüzden sudan tasarruf ederiz. Aynı şekilde çamaşırları yıkamak için çamaşır makinesi kullanırız. Ütü yapmak için, kıyafetlerimizi düzleştirmek için ütü yaparız ve yiyeceklerimizi daha uzun ömürlü, sağlıklı saklamak için buzdolabını kullanırız. Bunlar bizim evimizde elektrikli aletlerimizdir. Peki tasarruf yapmak için ne yaparız? İhtiyacımızdan fazlasını kullanmak kaynakların tükenmesine sebep olur. Bu kaynakları kullanırken tasarruflu olmalıyız. Mesela gece lambası yanıyorsa normal ışığı kapatabiliriz. Ya da ışık yanıyorsa gece lambası kullanmayız. Ya da yatarken bütün evin ışıklarını bir kontrol edelim bakalım, gereksiz yere yanan ışık var mı? Onları kapatmalıyız. Ve elimizde geçen fazla harçlıklarımızı kumbaraya atıp oldukça güzel bir birikim yapabiliriz. Bu durum arkadaşlar, tasarruflu olmak hem aile bütçemize katkı sağlar hem de ülke ekonomisini desteklemiş olur. Bu durumda da ne olmuş olur? Bizler her anlamda çok mantıklı şekilde davranmış oluruz. Paralarımızı kenarda biriktirmiş oluruz. Hem tasarruflu hem birikimli insanlar kategorisine girmiş oluruz. Şimdi faturalı bir soru çözeceğiz sizle. Hazır mısınız? Mart ayı faturası ve Nisan ayı faturaları karşımızda. Su, elektrik, mutfak, su, elektrik, mutfak. Faturalar aynı, aylar farklı arkadaşlar. Bu Mart ayı, bu da Nisan ayı. Bakalım bizlerden ne istiyor? Her şekil on T L'yi ifade eder. on, yirmi, on, yirmi, otuz şeklinde ifade ediyor.
Nisan birinci soruya bakalım. Nisan ayında hangi faturadan tasarruf yapılmıştır? Bakın Nisan ayında Mart ayına göre hangi faturadan tasarruf yapılmıştır? Bakalım su faturası ooo Mart'ta on yirmi T L gelmiş. Nisan ayında şöyle yazalım. Farklı bir kalemle yazayım daha net gözüksün arkadaşlar. Su faturası Mart ayında yirmi T L gelmiş. Nisan ayında on, yirmi, otuz, kırk. kırk T L gelmiş. Elektrik on, yirmi, otuz T L gelmiş. Burada yirmi T L gelmiş. on, yirmi mutfak masrafı Mart ayında yirmi T L gelmiş. Nisan ayında otuz T L gelmiş. Şimdi Nisan ayında hangi faturadan tasarruf yapılmıştır? Bunu karşılaştırınca artmış. Bunu karşılaştırınca evet arkadaşlar gördüğünüz gibi elektrik faturasından oldukça ne yapılmış? Tasarruf edilmiş ama maalesef su ve mutfak masrafında artışlar olmuş. Su tasarrufu hangi ayda yapılmıştır diyor. Bir bakalım Nisan ve Mart ayın, e, Mart ve Nisan ayına su tasarrufu burada yirmi T L'ymiş, burada kırk T L'ymiş. Hangi ay sizce daha tasarruflu davranılmıştır arkadaşlar? Gördüğünüz gibi yirmi mi kırk mı? Tabii ki yirmi T L olan yani Mart ayında sudan daha tasarruf edilmiştir. Üçüncü soru, Mart ayında en çok harcama yapılan fatura hangisidir? Bakalım Mart ayında hangisine en çok harcama yapılmış? Gördüğünüz gibi suya yirmi T L, mutfağa yirmi T L ama elektriğe otuz T L harcama yapılmış arkadaşlar. O zaman diyoruz ki Mart ayında en çok elektrik faturasını harcamış olmuşlar. Duyarlı olmalıyız. Market, otobüslere binerken sıraya girilen yerlerde arkadaşlar mutlaka ama mutlaka kendi sıramızda hop en arkadan sıraya girmeliyiz ve kendi sıramızı beklemeliyiz. Öne geçmeye çalışmamalıyız. İnsanları ittirmemeye, ittirmeye çalışmamalıyız. Yine aynı şekilde toplu taşımalarda hamile ve yaşlılara bizler ne yapıyoruz? Yer veriyoruz. Çünkü onlar bizim durumumuzdan oturmaya daha fazla ihtiyacı olan insanlardır ve bizler onlara yardımcı olmuş oluyoruz ve bundan da gurur duymalıyız. Hasta olan yakınlarımızı ziyaret ederiz. Hasta olan insanlar çevrelerinde sevdiklerini görmeyi çok isterler arkadaşlar. O yüzden sizin de çevrenizde umarım yoktur ama varsa bir hasta yakınınız mutlaka ziyaret edelim. Ama hastanelerde bizler de mikrop virüs kapabiliriz. O yüzden genelde biz insanları evinde ziyaret edelim. Hastanelere çocuklar çok uğramamalı. Poşetlerini taşımakta zorlanan yakınlarımıza yardım ederiz değil mi arkadaşlar? Baktık birinin şöyle eli kolu dolu zor yürüyor. Ne yaparız? Hemen gidip elinden bir poşeti alırız ve ona yardımcı oluruz. Bunları yaptık. Sırada ne kaldı? Bir planlı hayata geçiş kaldı. Planlı olmak başarımızı arttırır arkadaşlar. Günümüzü planlarken uyku, beslenme, ders, hop kalem fırladı. Beslenme, ders çalışma, oyun, dinlenme, ailece vakit geçirme durumları Durumlarına yeteri kadar zaman ayırmalıyız. Sürekli düşünsenize çalıştığımızı, ders çalıştığımızı, ne oyun oynayabiliriz, ne ailece vakit geçirebiliriz, sıkıcı olur. Ya da sürekli uyuduğumuzu düşünelim, yine geri kalan bunları yaparken keyif almayız. Zamanı verimli kullanarak bütün ihtiyaçlarımızı zamanında gideririz. Bu sayede ne oluşmaz biliyor musunuz? Bakın çok önemli, erteleme alışkanlığımız oluşmaz. Bu arkadaşlar günümüzün gerçekten çoğu insanında olan maalesef e, çok da hoş olmayan bir davranış, erteleme. İşimiz var ya, yarın yaparım, yarın yaparım, ödevim var işte yatarken yaparım, bir saat sonra yaparım. Aslında hemen yapsak, hemen şu an ödevimiz var, hop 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 yaptım bitti. Ya da oyuncaklarım mı dağınık odanda, hemen topla, bir an önce yap kurtul mantığı arkadaşlar. Yapalım ve o görevden kurtulalım. Yani o yüzden erteleme alışkanlığı oluşmaması için planlı olmak çok önemli. Genelde günümüz bu şekilde sırayla geçer. Ne yaparız? Uyandık, şöyle güzel bir kalktık, kahvaltımızı yaptık, formamızlarımızı giydik, okul formamızı ve okulumuza gittik. Okulda derslerimizi dinledik, notlarımızı aldık. Sonra hop okuldan geldik. Ellerimizi yüzümüzü güzelce yıkadık ve üstümüzü değiştirdik. Akşam yemeğini yedik. Birazcık dinlendik ve arkasından hemen ödevlerimizi yaptık ve oyun oynadık, ailemizle vakit, vakit geçirdik. Son olarak da güzelce uyumuş olduk. Bakın harika bir şekilde planlı bir hayat. Düşünsenize okuldan geldi, elini yüzünü yıkadı, üstünü değiştirdi ya. Akşam yemeğini yedi, hop hemen uyudu. Ne yapamaz? Ödevlerini yapamaz, oyun oynamaya vakti olmaz, ailesiyle vakit geçirmez. Ya da akşam yemeğini yedi, hop yatana kadar oyun oynadı. O zaman da ödevlerini yapmaz ve ailesiyle yine vakit geçirmez. O yüzden mutlaka bu konularda dengeli olmalıyız. Hepsinden yararlanmalıyız. Şimdi geldik bir soru çözmeye. Aşağıdaki saatlerle eylemleri eşleştirelim. Saat burada arkadaşlar yedi. yedide bizler ne yaparız? Hoppala, günaydın Tonguç. yedide uyandık. Saat on iki arkadaşlar. Saat on ikide ne yaparız? Okulumuzda oluruz. Okulumuzdaki etkinliklere, aktivitelere katılırız. Ve saat akşam beş. Akşam beş gibi ne yaparız? Evimize geliriz. Ailemizle şöyle güzelce bir akşam yemeği yeriz. Afiyet olsun Tonguç'um. Ve akşam saat dokuzda da artık ne yapmamız gerekiyor? Çocukların uyku vakti. Güzelce uyumamız gerekiyor ki uyku esnasında büyüme hormonları hemen bizi ne yapar biliyor musunuz arkadaşlar? Büyümemize ve sebep olur ve bizleri büyümesi için der ki evet bu çocuk çok düzenli uyuyor. Haydi bakalım bizler de büyüme hormonu olarak buna yardımcı olalım derler ve büyümemize sağlarlar. Haydi diğer bir soruya bakalım. Hangi çocuk planlı yaşamayı tercih ediyordur? Bakalım. Tonguç demiş ki tüm gün tabletimde oyun oynarım. Ne? Tonguç, hayır, umarım böyle yapmıyorsundur. Umarım sadece soru için böyledir. Böyle yapmak hem senin göz sağlığını hem ruh sağlığını hem de beden sağlığını çok olumsuz etkiler, olmaz. Planlı bir yaşamda sen değilsin. Ödevlerimi uyumadan hemen önce yaparım. Tanguç, Tankut'cum, ödevlerini uyumadan hemen önce yaparsan Ne olur biliyor musun? Ödevlerinin çoğunu yanlış yaparsın. Dikkat süren çok azalır. Çünkü artık bedenin, vücudun uyku öncesine geçmiştir ve doğru bir alışkanlık değildir. Sabah erken kalkar, erkenden yatarım, ödevlerimi bitirir, kardeşimle oyunlar oynarım. Tongülcüm sana kocaman bir kalp atıyoruz. Aferin sana. Evet arkadaşlar bakın sabah erken kalkıyor, erken yatıyor, ödevlerini bitiriyor, kardeşiyle oyunlar oynuyor. Aslında her şeye vakit ayırmış oluyor. Bir diğer sorumuza bakalım. Elmaları uygun ifadelere göre ağaçlara yerleştirelim. Planlı olmak nedir bunun devamı? Ailece birlikte yemek yeriz. Planlı olmak başarımızı arttırır. Evet, planlı olmak, bu elmayı buraya alacağız, başarımızı arttırır. Akşam yemeklerini ailece birlikte yeriz. Güzel bir şekilde ifade etmiş olduk. Neler öğrendik kısmını haydi bakalım gelin birlikte. Evdeki sorumluluklarımızın neler olduğunu ve sorumluluklarımızı yerine getirmenin önemini hep birlikte öğrenmiş olduk arkadaşlar. Ödüllü soruya cevaplarınızı sizlerden bekliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Aralık ayında bütün konular hız kesmeden devam ediyor. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.